Herkese merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Mutluluğun Algoritması kitabına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoya geçmeden önce videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Keyifli seyirler. Egonun karanlık tarafı. Ego her zaman kendini beğenmişlikle ilgili değildir. İnsanların kendileri için inşa ettiği imajlar genelde olumsuzdur. İnsanlar derinlerde bir yerde gerçek hallerinden daha kötü odaklarına, olduklarına inanırlar. Örneğin kurban son derece yaygın bir ego tipidir. Bu ego tipinde hayat hep bana karşı ve hep yaşadığım sürece acı çekmeye mahkumum diye düşünürsünüz. Egonuz tehdit edildiğinde savunmaya geçersiniz. Her şey yolunda, yolunda da ne demek? Hiçbir şey yolunda değil. Değil ve olmayacak. Ben mutsuz olma hakkını elde ettim. Ve bunun bedelini acı dolu deneyimlerimle ödedim. Eğer acı çekmemek bir tercihse ben tercihimi acı çekmekten yana kullandım. Ben buyum. Olumsuz karakterler azalmış özdeğer, kendine acıma, suçluluk ya da utanç gibi duygulara sürüklenebilirler. Şişman, şişmanım, çirkinim, kısa boyluyum, aptalım, sevilmeyi hak etmiyorum, cezalandırılmayı hak eden bir günahkarım. İnsanların oynadığı yaygın olumsuz rollerin bir diğer diğeri ise kederli ebeveynlerdir. Ali'yi kaybettiğinde aklıma gelen ilk düş- düşüncelerden biri ölüm, oğul, ölüm oğlumu benden aldı şeklindeydi. Kurban gibi davranabil, davranabilirdim. Bu tuzağa düşmek çok kolaydı. Çünkü Ali hayat Ali hayatımın bütünleyici bir parçasıydı. Yaşamımı destekleyen sağlam bir sütundu. Ali'nin babası rolünü üstlenmeden önce hayatımın Nasıl olduğunu hatırla- hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum bile. Bu rol birçoğumuzu seneler boyunca acı çekmek halinin içinde tutan incelikli bir yanılsamadır. Bununla birlikte bu, dünya, bu düşünce yanıl, yanlış, bu düşünce yanlıştır. Ali hiçbir zaman benim olmadı. O sadece kendi benliğine aitti. Onu farklı yerlere götüren bir hayat sürdü. Bense ba- bazen onun hikayesinin bir parçası oldum. Bazen de dışında kaldım. Boston'daki North, Northeastern Üniversitesi'ne gitmek için evden ayrılması gerektiğinde ondan kilometrelerce uzak kalacağım için çok üzüldüm. Ama yine de onun tercihini destekledim. Kendi yolunda yürüdüğü için mutluydum. Çünkü bu benim değil, onun hayatıydı. Şimdi tamamen yeni bir yola girdiğine göre neden ölümüne farklı şekilde tepki göstereyim? Onu her zaman özleyeceğim ama biliyorum ki bu onun yolu. Ali hiçbir zaman benim benim değildi. Egolarımızın bize acı çektirmesine izin verdiğimizde mutsuz bir yolda yürümeye başlarız. Bunu birçoğumuz yaparız. Peki ya küçük Poki'ye sahip olduğunuz tek gerçek kimliği, kimliğe ne oldu? Sa- sakin, mutlu, tamamen anı, yaş anı yaşayan, dünyayı önemseden, önemsemeden alıntı, altında bir bezle çıplak oturan, benlik algısı bulunmayan, ben ile başlayan düşüncelerin girdabına kapıla, kapılmayan Poki'ye ne oldu? Nasıl görünüyorum? Neyi temsil ediyorum? İnsanlar benim hakkımda ne düşünüyor? Ben kendi hakkımda ne düşünüyorum? Sorularını sormayan Poki şimdi nerede? Poki önüne gelen her şeyle mutluydu. Sahipleri, sahipli, sahiplenici değildi. Rahatlamaya açıktı. Hangi bir ba- bağlılık hissetmeden bir sonraki oyun, oyuncağa geçmeye hazırdı. O zaman geri dönüp dönebilmeyi istem, iste, istemez misiniz? Aslında Poki hiç gitmedi. Siz hiç gitmediniz. O egosuz çocuk hala tüm sakinliğiyle içinizde oturuyor. Yalanların, egoların, karakterlerin oluşturduğu katmanların içinde gö- gömülü duruyor. Ama yine de mutlu. Bulunmayı bekliyor. Hadi gelin sizin Poki'ni, Poki'nizi bulalım.
Üzerinizdekileri çıkarın. Bir matruşka bebeği gibi gerçek sizi yıllar boyunca üstlendiği, üstlendiğiniz rollerden ayırt etmeye çalışarak saf benliğinizi bulun, buluna, bulana kadar katmanları tek tek kaldırmanız gere- gerekecek. O zaman o zamana kadar üzerinizdekileri çıkarın. Egonuz tüm maskelerini kaldırıp altın üzerine kaldırıp atın. Üzerinizdekileri çıkarın derken bunu tam manasıyla söylüyorum. Bu egzersiz size biraz şaşırtıcı gelebilir ama son derece etkilidir. Bu gece eve gel gittiğinizde kapınızı kapatın ve odanızın mahremiyetine sığınıp aynanın karşısına geçin. Taşıdığınız, kullandığınız, giydiğiniz her şeye göze, göz gezdirin. Eğer iç, içler, içlerinden biri temel kullan, kullanımın ötesine uzanıyorsa hemen üzerinizden çıkarın. O sadece egonuza hizmet için orada. Üzerinizdeki gömleğe, cekete ya da elbiseye bakın. Bunu sadece üzerinizdeki örtmesi ve sizi sıcak tutması için mi satın aldınız? Yoksa bu parça aynı zamanda öz imajınızı yaratmaya yardımcı mı oluyor? Eğer kendinizin ve diğer insanların önünde güzel, şık, güzel, şık, umursamaz ya da sanatsal görünmek iste, istemeseydiniz başka bir başka bir şey satın alır mıydınız? Kot pantolonunuza bakın. Eğer bu kot pantolonun sizi seksi göstermesini istemeseydiniz daha büyük bir beden tercih eder miydiniz? Peki ya ayakkabılarınız? Eğer profesyonel görünüme gibi görünme gibi bir derdiniz olmasaydı daha rahat bir model yönelir miydiniz? Kullandığınız aksesuarlara bakın. Hayatınıza gerçek bir fayda sağlıyorlar mı? Yansıttıkları imaj dışında bir amaca hizmet ediyorlar mı? O yüzüğe, o yüzüğü sevdiğiniz bir hediye ettiği için mi takıyorsunuz? Yoksa tüm dünyaya sevildiğinizi göstermek istediğiniz için mi parmağınızda taşıyorsunuz? Eğer tek istediğiniz saatin kaç olduğunu öğrenmek olsaydı farklı bir model satın alır mıydınız? Bu aksesuarlar arasında size saf fayda sağlayanlar varsa onları taşımaya devam edin. Geri kalanını üzerinizden çıkarın ve ortadan kaldırın. Makyajınıza, ojelerinize, saç kesiminize bakın ve kendinize şu soruyu sorun. Hangisi gerçek bir faydaya hizmet ediyor? Dövmenize bakın. O dövmeyi bir hatıraya verdiğiniz verdiğiniz değerden yola çıkarak mı yaptırdınız yoksa o hatıraya değer verdiğiniz görülsün mü istediniz?
Dövmenizi fiziksel olarak yok etmeniz mümkün değil. O yüzden ondan zihinsel olarak kurtulun. Dünyanın geri kalanı gör, görsün diye bir mesaj verme ya da bir imaj inşa etmek dürtüsünü bir kenar, bir kenara bırakın. Sadece egonuza hizmet etmesi için her gün üzerinize ne kadar çok şey giydiğinizi görüyor musunuz? Sürekli bir şekilde sürdürmeye çalıştığınız imajların tümünü çıkardığınızda geriye taşınacak ne kadar az şey kaldığını görüyor musunuz? Onlar olmadan kendinizi ne kadar hafif hissettiğinizi görüyor musunuz? Tüm ego aksesuarlarını üzerinizden attığınıza göre şimdi çıplak bedeninize bakın. Altında bir bezden başka bir şey olmayan küçük Poki'ye geri döndünüz. Artık yönünüzü daha da ileriye çevirebilirsiniz. Zayıf ya da kilolu olmanız fark etmez. Her halükarda kendinize şu soruyu sorun. Bu durum benim herhangi bir role uygun hale geliyor, getiriyor mu? Sağlıklı kalmak için mi yoksa atletik ve çekici görünmek için mi egzersiz yapıyorsunuz? Eğer tek derdiniz sağlıklı kalmak olsaydı farklı egzersiz türüne yönelir miydiniz? Bu beden siz, siz misiniz? Kaslarınız, saçlarınız, kanınız, sümüğünüz, teriniz, bunlar siz misiniz? Hayır, siz bunları gözlemleyen tarafsınız. kırk kilo da alsanız, yirmi kilo da verseniz bilinçli kalacak kişisiniz. İçerideki bu saf kişi Poki'den başkası değil. Onu buldunuz. Aferin Poki. Yenilginin kaçınılmaz olduğu bir mücadelede egonun mış gibi yaptırdığı kişi gerçek sizi yansıtmadığı için seçilmiş imajınız için sürekli onay almaya çalışmak yenilginin kaçınılmaz olduğu bir mücadeledir. İnsanları gerçek benliğinizin bu olduğuna inandırmayı umudu, umudumuz ve imajımızı tamamlamak için hep bir sonraki şeyin peşinde olduğumuzu için bu mücadelede bizi mutsuz eder. Bu mücadelenin hiçbir zaman işe yaramayacak olmasının iki temel sebebi vardır. Birincisi, diğer insanların sizin egonuzu onaylaması pek olası değildir. Çünkü onların ilgisi tamamen kendi ego, egoları üzerindedir. Egolarının hayata, hayatta kalması kendi egolarını sizinkiyle karşıla, karşılaştırmalarına bağlıdır. Onların haklı olması için sizin haksız görünmeniz gerekir. Siz azalmanız onların çoğalması anlamına gelir. Bir başkasını kınamak ya da tasvip etmek bir insanın kendisini üstün hissetmesinin en kolay yoludur. Daha iyi olmak için ihtiyaç duyulan yoğun çalışmayı gerektirmez. Sadece bir başkasını daha az düşünmek yeterlidir. Bunu herkes yapar. Bazıları sessizce yargılar, bazıları daha yüksek seslidir, eleştirir ya da sert sözler sarf eder. İnsanların sizi onaylamamalarının sebebi siz değerler, değerlendirmeleri değil, kendilerine değer vermeleridir.
Kazanmanın başka yolu yoktur. Üzücü ama maalesef doğru. Bu durumu konu alan bir öykü vardır. Bir baba küçük yaştaki oğlunu yanına alıp pazara gitmeye karar verir. Baba oğlunun tek bir eşeği vardır. Küçük çocuk saygıyı elden bırakmaz ve babasına eşeğe binmesi konusunda ısrar eder. Yanlar, yanlarından geçen insanlar babayı aşağılı, aşağı ayıplayıp, ayıpladıklarını şu sözlerle dile getirir. Ne kadar zalim bir baba, kendisi eşeğe binmiş, çocuk kan ter içinde yürümeye çalışıyor. Bir baba çocuğuna bunu nasıl yapar? Baba oğul insanların ona yana, onayını almak için yer değiştirir. Fakat bu defa şu söz kulaklarına çalınır. Ne kadar saygısız bir çocuk. Kendisi eşeğe binmiş, babası babası kan ter içinde yürümeye çalışıyor. Bir çocuk babasına bunu nasıl yapar? Bunun üzerine baba oğul çareyi eşeğe birlik, birlikte binmekte bulur. Bu defa maruz kaldıkları sözler şu şekildedir. Ne kadar zalim bir aile, aile, zavallı eşeğe hiç mi acımıyorlar? Baba oğul son çare olarak inip eşeğin peşi sıraya yürümeye başlar. Kısa süre sonra karşılaştıkları birinin ise, birinin ise şöyle dediğini duyarlar. Sersemlere bak, kendileri yürüyor, eşek bomboş gidiyor. Bunun üstüne baba da oğluna dönüp görüyorsun ya oğlum, ne yaparsan yap kimseyi memnun edemezsin der. Diğer insanların onayını almaya çalışmanın yenil, yenilgiyle son sonuçlanmasının ikinci nedeni insanların sizi değil karakterinizi onaylayacak olmasıdır. Söylenen şey bravo Poki değil bu. Bravo Poki'ye hayal me meyal benzeyen tanı, tanınmaz haldeki ego olacak. Ve siz bunu hissedeceksiniz. Derinlerde bir yerde bir başkası için övgü almaya çabaladığınızı göreceksiniz. Bu kazandığınız zaferi anlaşıl, an, anlam, anlamsızlaştıracak ve size gerçek benliğinizin diğer değer görmeye layık olmadığını düşündürecek. Sizin dışınızdaki birinin onayını kazanmak için bu kadar çaba harcamanın anlamı nedir? Bunu yapmak yerine kendinize hizmet etseniz daha iyi olmaz mı? Ali başkalarının onayına ihtiyaç duymazdı. Bu konudaki yeteneği sayesinde her zaman sakin ve kendinden emindi. Hayatımda karşılaştığım en mutlu genç adamdı. Kendi ritmine göre hareket etmekten hiç pişmanlık duymadı. Başkalarını mutlu etmek için olmadığı biriymiş gibi davranmak yerine onu karakterindeki insanları seven kişileri bulmanın daha kolay olduğuna inandı. Ki bu kesinlikle çok çok akıllıcaydı. İlk başlarda hayatına alacağı insanlar konusunda çok seçiciydi. Sonra, sonra doğru ritmi buldu ve arkadaşları onu gerçek haliyle çok sevdi.
Bu ona tamamen kendisi olmak için ihtiyaç duyduğu güven, güveni verdi. Ardından kapılarını açtı ve herkesin içeri girmesine müsaade etti. Ama bunu yaparken bir şeyi açıkça belirtti. Ne görüyorsanız onu alırsınız. Arkadaşları oğlumun gerçek benliğinin parıldayan ışığına saygı duyarak onun hayatına dahil oldu. Herkesi mutlu edemezsiniz. Siz, sizi olduğunuz gibi seven insanları bulun, bulun ve onları daha yakına davet edin. Bırakın diğerleri dışarıda kalsın. Eşim olumsuz, oğlum, oğlumuza sık sık Sting'in Englishman New York şarkısındaki bir cümleyi hatırlatırdı. Çok önemli. Kim ne derse desin kendin ol. Daha da önemlisi kendinizi olduğu gibi sevin. Gerçek ve haliniz muhteşemdir. Sakindir. Tıpkı Pocky gibi sevmediğimiz, sevmediğiniz diğer versiyonlarınız, diğer versiyonlarınız egonuzun yarattığı karakterlerdir. Sizin sadece size ihtiyacınız var. Üzerinizdekileri çıkarın, diğer tüm kopyalardan kurtulun ve kendinizi olduğunuz gibi sevin. Bravo Pocky. Yavaşla ve bunu düşün. Şimdi biraz mola verip düşünme zamanı. Üzerindeki örtüyü kaldırmam, kaldırmamamız gere-, kaldırmamız gereken, gereken bir benlik yanılsaması katmanı daha var. Bunun için te-, temiz bir zihne ihtiyacınız olacak. Bu yüzden sonraki başlığı acele, acele, aceleye getirmeden okumanızı rica ediyorum. Filmin yıldızı. Muhtemelen ben, benlik yanılsamasının en derin kısmı en derin acıya neden olan kısımdır. Bu kısım çoğu zaman sizi mutluluk denklemini doğru şekilde çözmekten alıkoyuyor, alıkoyar. Evrenin merkezi olduğunuzda güzel şeylerin hak ettiğiniz için kötü şeyler, şeylerin sadece sizi kızdırmak için gerçekleştirdiğine inandığınızda başlar. Bu gerçeğin çok uzak, uzağında duran bir düşüncedir. Şimdi bir cumartesi sabahı San Francisco Körfez Köprüsü'nün muhteşem manzarası eşliğinde cappuccino'sunu yudumlayan Tom'un düşüncelerine göz atmak için kafasının içine gireceğiz. Bu hayatım boyunca içtiğim en güzel kahve. Barista kahveyi hala hazırla, Kahveyi hazırlarken çok özenli davrandı. Sonra üzerine bu sanatsal süslemeyi ekledi. İyi kahve içmeyi ne kadar sevdiğimi biliyor mu, biliyor olmalı. Ve bu deneyim ona tama, tamamıyla hatırlatır. Beni bu kahveye tam, tam, Tammy'ye, Tammy'ye getirmişti. Onunla birlikte olmak için buraya taşınmaya karar verdiğim ilk hafta sonu, sonuydu. Aynı gün Tima, Timmy, Timmy'de Timmy ile karşılaşmıştık. Eski güzel günlerden bahsettikten sonra Timmy bana çalıştığı şirketin işe alım yapmaya başladığını söylemişti. Bu iş için beni önemsi, önermesi gerek, gerçekten çok ince bir davranıştı. Timmy'yi seviyorum. İlk yap patronum Tom, Tom'a çok zor bir adamdı ama bana çok şey öğretti. Onu sevsem mi yoksa ondan nefret mi etsem gerçekten karar veremiyorum. Hisse senedi op- opsiyonları konusunda da gayret cömert, gayet, gayet cömert. Buradaki işe başlama, başlamamda bana çok büyük fayda sağladı. Elbette tam, Tammy'ye. Beni onunla al, al, aldattığı için ikisini de affetmeyeceğim. Ama bunun da hayatına bir faydası o dokundu. Şimdi tam, Tammar ile çok daha mutluyum. Hayatımda bu kadar çok yardımcı oyuncu olduğu için çok şanslıyım. Eğer hayatım filme çekilseydi kesinlikle entrika, aksiyon ve dramanın eksik olmadığı bir aşk filmi olurdu. Herkes küçük bir rol oynuyor. Bu rollerin hepsi sayesinde şu anda burada oturup kahvemi içiyorum. Filmimi seviyorum. Bana zor anlar yaşattığı oluyor ama şikayetçi değilim. Zorluklarla mücadele etmeden ve bu mücadelelerin sonunda zafer kazanan, kazanmadan nasıl filmin yıldızı olabilirdim? Benim filmim birçok oyuncunun destekleme, desteklemek isteyeceği önemli bir film olmalı. Ben şöhret için yaratılmış olmalıyım. Film dediğin böyle olur. Kesinlikle bu şekilde hissediyorum. Unutmayın, hepimiz bu şekilde hissediyoruz. Şimdi size bu bir soru sormak istiyorum. Eğer filminizin yıldızı sizseniz o zaman Tam Tammy'nin filmindeki, filmindeki yıldız kim? Eğer yıldız Tammie ise bu durumda sizi, siz ne oluyorsunuz? Yardımcı oyuncu mu? Bu mantığı bir adım ileriye götürelim.
Timmy, Tom ve Tammar'ın filmlerinde yardımcı oyuncu olarak yer aldığını, aldığın, aldınız. Baristanın kapıyı açıp yol verdiğiniz kadının binaya girerken üzerine basıp ezdiğiniz karıncanın filmini desteklediğiniz, eğer binlerce filmin yardımcı oyuncusuyken sadece bir filmin yıldızıysanız bu sizi süperstar yapar mı? Davranışınızın Tammy'ye ihanet etmeye sürekli sürüklemiş olabileceğini hiç düşündünüz mü? Belki de sizin sergilediğiniz bir davranış onun Tommo ile olan hayatında gerginliğe ve mutsuzluğa sebep oldu. Bunun üzerine Tom, Tammo, Tammy'yi aldattı. Bu yüzden ayrıldılar ve birlik, birlikteliklerinden doğan kızlarının hayatı mahvoldu. Bir kahveye girdiğinizde son anda fikir değiştirdiğiniz oldu mu? Fikir değiştirdiğiniz ve sol tarafa tarafta duran baristaya doğru ilerlediniz mi? İlerlediniz. Bu durumda arkanızdaki adam diğer baristaya doğru yöneldi ve hayatını değiştiren tesadüfle karşılaştı. Bu ikili ilk görüşte birbirlerine birbirine aşık oldu. Evlendi. Bir çocuk dünyaya getirdi. Bu çocuk büyüdü. Çok ünlü bir cerrah oldu ve aradan, aradan geçen kırk yılın ardından torununuzun hayatını kurtardı. Ol, olamaz mı? Bir taksi şoförüne verdiğiniz iki dolarlık bahşişin nelere vesile olabileceğini hiç düşündünüz mü? Belki taksi şoförü bu, bu bahşişle babasının kahve ekimi için ihtiyaç duyduğu organik gübreyi almasına yardım, yardım etti ve siz, siz aynı kahveye bir sonraki gelişinizde bu hasadın ürün olan kahveyi yudumlamanız, belki çiftçinin buradan sağladığı kazanç ço- çocuğunun hayatını kurtaracak. Bu çocuk çılgın bir bilim insanı olacak ve bildiğimiz neden, medeniyeti son er, sona erdirecek. Ne olacağını hiçbir zaman bile, bilemezsiniz. Sizin filminizin, filminiz birbirine ge- geçen milyarlarca filmden sadece bir tanesi. Karışık bir bağlantılar ağ- ağında yaşıyorsunuz. Her gün attığınız her adım, yaptığınız her hareket etrafınızdaki insanların, hatta muhtemelen bu gezegen üzerindeki tüm canlıların hayatında küçük de olsa bir takım etkiler yaratıyor. Aynı şekilde çevrenizdekilere attığı her adım da sizin hayatınızı etkileyebiliyor. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.